Ömer'le Türkiye mimarisi son hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar, bugün ikinci videomuzdayız. on altı Ocak iki bin yirmi iki Bursaspor Erzurumspor maçı var. Ben de modern mimari olarak Timsah Arena'yı çekmeyi istedim. Hem bu maça gidip anlamlı maça gidip, yani gitmeyi istiyordum uzun zamandan beri. Hem gideyim dedim hem de Timsah Arena'yı çekeyim. Timsah Arena ile ilgili bilgiler vereyim. Orayı göstermek istiyorum, yani orayı göstereyim amaçlı. Bu maça gidiyoruz şu an. Şu an metro ile gideceğiz maça. Bayağı bir kalabalık olacak. O kalabalığı da çekerim, gösteririm. Yani umuyorum ki kalabalık olur. Bugün Bursasporluyuz. Nerenin ekmeğini yiyorsan, nerede yaşıyorsan oralısındır. Tabii ki Erzurumluyuz. O ayrı mesele de. Bakalım, <laughs> çok garip duygular içerisinde olacağız bu maç. Şimdi stada doğru geçiyoruz. Statta devam ederim. Görüşmek üzere orada.
Şampiyonlar Ligi'ne, Şampiyonların Ligi'ne hoş geldiniz. Yeşil beyaz topraklara hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi'ni bu sezon yeşil beyaz gözlüklerle seyredeceğiz. Bu sezon Bursaspor'la kendimizi besleyeceğiz.
Burak ortalar sağdan, Kubi ise affetmez doksana. Tıpkı iki bin on ruhu var bu sahada. Biz hiçbir zaman vazgeçmedik. Ne lig ne kupada, inancımız tam yıkılmaz. Yeniden zirveye Bursa Bursa. Yeşil beyaz, yeşil beyaz, renklerine aşık bu taraftar durdurulamaz. Yeşil beyaz, yeşil beyaz, tüm şehir kenetlendi, bizi kimse durduramaz. Yeşil beyaz, yeşil beyaz, renklerine aşık bu taraftar durdurulamaz. Yeşil beyaz, yeşil beyaz, tüm şehir kenetlendi, bizi kimse durduramaz. Şampiyonsun sen, bakma arkana, geri döneceğimiz günler hatırına. Bu ruhla oyna, formayı terle, dön bize bak bir de kapalıyı seyret. Yanıyor meşale, vur davul girsin. İnadına Teksas, as bayrağı as gökleri delsin. İnadına Bursa, inadına Teksas. Zato, Levi, G, Bursa yine birinci. Babamın omzunda gelmiştim, stada yaşat sevinci. Bitmez tükenmez bu sevgi, kimse değil Bursa'nın dengi. on altıdan çıkar gelir yaşatır deplasmanı Bursa'nın genci. Yeşil beyaz, yeşil beyaz, renklerine aşık bu taraftar durdurulamaz.
Bildiklerimi hemen anlatayım. Gidene kadar orada kalabalıkta belki anlatamam. Stat iki bin on beş yılında açılıyor. İlk maç Trabzonspor, Bursaspor. Ee, stadın benzetme amaçlı timsah görüntüsü vermeye çalışıyorlar. Tabii bizim mimaride fakültede öğrendiğimiz şey benzetme tabiri. Tabii ki benzetme yapılır ama andıracak şekilde ve o işleve uygun şekilde yapılır. Ama bu benzetme değil, bildiğiniz timsah figürünü oraya yerleştirmişler. Bu bizim mimarimizde Tam olarak benzetme olarak tabii sayılmıyor. E bir de bunu yapmak için bizim hocamızın anlattığına göre uzun uğraşlar vermişler. Yıllar sürmüş tabii o timsah figürünü vermek. İşte dişleriyle ilgili o kolonlar, dişlerin şey kirişleri. O figürü vermek gerçekten uzun sürmüş hocamızın anlattığına göre. Stat şehrin tam olarak merkezinde diyebileceğimiz bir noktasında şu anda. Metro durağıyla direkt ulaşabiliyorsunuz. Metroyu da direkt ulaşabiliyorsunuz oraya. Şimdi gideceğiz. Stat otuz beş bin ya da kırk bin kapasiteye sahip. Doğu tribünü, kuzey, kale arkaları, güney, batı tribünü, özel tribün, bin dokuz yüz altmış üç tribünü diye kategorileri var. Biz şu an doğu üst tribünden izleyeceğiz. Maratonun, maraton taraftar grubunun bulunduğu tribünden izleyeceğiz. Bakalım.
Saldır durma arkanda taraftar Bursa. Yeşil beyaz sevdalı yürekler susmaz. Düştüyse kalkarız biz senin uğrunda. Şampiyon olacağız inan ve oyna. Saldır durma arkanda taraftar Bursa. Yeşil beyaz sevdalı yürekler susmaz. Düştüyse kalkarız biz senin uğrunda. Şampiyon olacağız inan ve oyna. İnan, oyna, vazgeçme asla. Yeniden zirveye gazla. Yılmak yok bizde asla. Yorulursan arkana yaslan. Bu şehir tam takım armaya hayran. Şampiyon olursan her günü bayram. Yakarız bu şehire inadına Texas. Uğruna bir gençlik ettik heba. Aşığız yeşilin beyazına. Durmaz akar kanım doyasıya. Yürürüm yolu ölümün pahasına. Dahası var, dahası var. Her geçen gecenin sabahı var. Çekilen çilenin hatırı var. Bu şehrin kale arkası var. Saldır durma arkanda taraftar Bursa. Yeşil beyaz sevdalı yürekler susmaz.
Arkadaşlar maç başladı. Başladık.
Kalkarız biz senin uğrunda. Şampiyon olacağız inan ve oyna.
Arkadaşlar ilk yarı şu anda bitti. Çay alacağız şimdi. Aşırı soğuk hava. Ee, şöyle de gösterelim ortamı. İlk yarıda Bursa daha iyi oynadı ama hakem gerçekten bayağı bayağı rezildi. Acayip rezil her maç olduğu gibi. Şimdi arkadaşlarım yorumlarını dinleyelim biraz. <laughs> İlk İlk yarı nasıldı?
Bursaspor zaten top oynadığını düşünmüyorum ben.
Nasıl abi, oynuyoruz işte.
Kardeşim bence oynayamadılar. beş dakika falan top oynandı. Mustafa diye bir Trabzonlu varmış karşı takımda. Maç boyunca yattığını düşünüyorum.
Buradan bütün Trabzonların
Ee, hakemi futbolu bitiriyor.
vallahi harbiden Türk hakemleri gerçekten futbolu bitiriyor. Mimari çekiyoruz ama çok sinirlendik. <laughs> Bundan da bahsedelim dedik. O yapacak ama
Mustafa Koç on dakika yattı. Artı üç uzatma verildi.
Yani hakem bunu demiş olabilir. Ee, demokratik hakkıdır.
Saygı duyuyorum.
Saygı duyuyorum.
Erzurum maçı da aynen öyle bir maçtı arkadaşlar. İnşallah ikinci yarı İnşallah kazanacağız.
Hakemin meczup olduğunu düşünüyoruz.
Bahadır'ı kınıyorum buradan. Bahadır bütün hakemlerden özür dilesin.
Geçti bu. Bu gol olacak. Ethem kardeşimle.
Arkadaşlar Allah kahretsin.
Çok iyi. Lan! Montajlarız bunu, montajlarız. <laughs> Montajlarız bunu.
Ömer kardeşim.
Kanka bu kadar olmaz ya valla. Ama kazanacağız, bugün kazanacağız, inanıyorum. Bugün harbiden kazanacağız.
Bahadır çıkmasın da video bozulmasın.
Bugün kazanacağız abi.
Çok soğuk, çok soğuk.
Şu bunu da alalım.
Arkadaşlar maç bitti. Kay ya berabere bitti sıfır sıfır. Artık mimariyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Stadımız kırk üç bin kapasiteye sahip. Buranın mimarı Hasan Sözüneri, Sözüneri Mimarlık. Ee, tabii Türkiye'de mimarlık deyince, stat mimarisi deyince daha özelinde aklımıza Bahadır Kul geliyor. İşte Antep Arena, Mersin Arena, Eskişehir Arena, Çorum Arena. Tabii bu alanda da birden çok ödülü var ama bu stat da tabii ki de çok büyük bir statüde maç oynanabilir bir stat. Gerçekten çok kullanıma elverişli. Etrafındaki otopark alanları olsun. Bayağı kullanıma elverişli bir stat. Gerçekten görülebilir bir stat değil mi bu?
Evet, gerçekten.
Gerçekten aşırı soğuk, biz de dönüyoruz artık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.